Haftanın final gününde kritiğimize hoş geldiniz. Karşınızda ip gibi dizildik. Çok heyecanlıyız bugün ha.
Evet.
Sinirler de biraz gergin. Hakikaten dakikalar sonra işte şurada kurdelelenmiş bileziklerimi alıyorum ve sahibine teslim ediyorum. Siz de bu bileziklere sahip olabilirsiniz. www.gelinimutfakta.net ya da 0539 570 37 07, nereden isterseniz başvurun ama başvurunuzu mutlaka yapın deyip kapatıyorum. Çok merak ettiğim bir konuya hızlıca giriyorum. Bugün gelinlerimden Ayşegül düğün takılarına dair yaptığı itiraflarla tartışma konusu olmuş. Çok merak ediyorum. Bakalım neler demiş.
Bizim orada bir adet var. Takılar erkek tarafında kalır. Bir gün aradım, anne dedim ya bizim altınlar ne oldu? Biz Can'la bir planlarımız var dedim. Bir şeyler almayı düşünüyoruz, yatırım yapmak istiyoruz dedim. Sen git benim altınlarımı kuyumcuda bozdur.
Şaka yapıyorsun şu anda.
Sana sormadan.
Aa, ben yanlış mı duyuyorum Esengül Hanım? Siz altınları size bırakıyor. Siz habersiz götürüp tarttırıp satıyorsunuz altınları.
Evet hanımlar.
Apartmanımızın kayınvalidesi kendisi.
Allah Allah.
Tüm apartmanı o yönetiyor.
Allah Allah.
Aa, Esengül teyzeye bak sen.
Aynen öyle. Evet. Gel gel kızım diyor. Ben galerideyim diyor. Can'ın istediği arabayı alıyoruz diyor.
Aa!
Ayşegül yukarıdaydı ve altınlar da bendeydi.
Tamam.
Ben bunları Ayşegül'den haber... Ay hanımlar, ben 67 yaşında bir kadınım, görmüş geçirmiş insanım ben bunları.
Olabilir.
Aa, pardon.
Onlar cahil. Ben ona bırakır mıyım? Ben aldım altınları, bir güzel çantaya koydum. Taktım sırtıma, gittim kuyumcuya. Sonra aradım Ayşegül'ü. Şu kadar para yaptı, size araba alacağım diye.
Aa.
Benim takılarımı falan alamaz yani. Ben direkt anneme verirdim takıları. Oğlun annesine vermezdim, kendi anneme verirdim.
Neden? Onunki de anne, seninki de anne. Ne alaka?
Benimkisi daha güvenilir.
Bir laf söylemesen olmaz yani, dur.
İlla bir lafı sokmuş.
Sana geleceğim.
Tövbe tövbe.
Esengülcüğüm, neden sormadan öyle bir karar aldın?
Söyle Nursel Hanım. Nursel Hanım, apartmanı ben yönetiyorum. Benim de başka gelinlerim de var.
Apartman yöneticimiz kendisi.
Evet.
Apartmanda mı oturuyor bütün gelinler?
Biz kendi binamız 5 katlı.
Evet. Kendi evet.
5 katlı.
Aa, bütün gelinler aynı çatıda.
Tabii hep aynı çatı ama bir tane gelinim ayrı oturuyor.
Aman.
O uzakta oturuyor yani. Uzak değil, 15 dakika çekiyor. O öyle istedi. Sitelerde oturmak istedi.
Ya yönetici olunca şey mi oluyor böyle?
Oraya gitti. Evet.
Altınların hakkı da sende mi oluyor?
Evet.
Ondan ben apartmanda ne olursa bana sormadan ne kendi gelinlerim ne Ayşegül hiç kimse bir şey yapamaz.
O zaman
Allah Allah.
Evet.
Esengül teyze sen kendini apartmanın hanım ağası ilan ettin.
<laughs> Evet.
Evet.
Hayır, apartman kaynanası.
Aynen. Elif Hanım aynen öyle. Ben nereye gidersem gideyim herkes bana sormadan bunlar da gitmez.
Hanım ağa ne derse o olur.
Gelinler de hepsi hanım ağayım ben.
Esengül teyzem, aidatta topluyor musun sen?
Apartmanın hanım ağayım.
Merak
Toplamıyorum.
Gerek yok çünkü
ettim de.
Gerek yok.
3 tane dairesi var aynı apartmanda, yani
Altınları alıyor bir de.
Ayşegül, sen duyduğunda ne tepki verdin?
gerek yok ona. Ben
Ne kadarlık bir şeyden bahsediyoruz bu arada?
yaklaşık 2
Ben söyleyeyim.
Ben söyleyeyim.
milyon, yaklaşık 2-3 milyona yakın bir
Zinet.
İyi para.
Ay sen onları tek başına nasıl gittin, götürdün, bozdun?
zinet oldu. Zinet oldu ve bunun bir kısmına sadece araba alındı.
Evet.
Biz aslında eşimle hani hepsini kullanıp başka hani birikim de yapıp kendimize yazlık almayı planlıyorduk ama yani ben şok oldum.
Sen ne yaptın sen o an, bana onu anlatsana.
Gerçekten şok oldum, inanamadım. Hatta gülme tuttu eşime dedim yani ne alaka falan. O da yani ne yapayım canım işte büyükler böyle diye bir karşılık verdi. Ben de yine dediğim gibi hani malda mülkte pek parada gözüm olmadığı için kalplerini kırmamak için çok tepki göstermedim ama doğru mu bilmiyorum. Yani kızlar sizce ne kadar doğru?
Doğru olur mu ya?
Şimdi valla çok şanslısın. Ayşegül gibi bir gelinin var.
Baksana takılar.
Valla ağız var dili yok. Değil mi? Almışsın altınları, bozdurmuşsun. Kafana göre de yerleştirmişsin yerlerine.
Ama Nursel Hanım konuşabilir miyim?
Tabii konuş.
Ama zaten o altınlar düğün olduktan sonra getirdi bana verdi sakla diye.
Sakla diye ama bak, sakla diye.
Sakla diye verdi. Ondan sonra bir zaman müddet bize zaten biliyorsun gelinler uzun zaman altın takar büyüklere saygısını göstermesi için.
Tamam.
Bu da balayına gittiği için anne sen de dursun dedi.
Ne alaka?
Biz çünkü eşimle emekliyiz, evdeyiz devamlı.
Tamam.
Ben de duruyordu. Bunlar balayına gitti geldi. 40 günü geçti. Ben bunlara dedim bir sürpriz yapayım.
Evet.
Aldım altınları gittim. Kuyumcuya varınca aradım.
Hiç komik değil bence.
Ayşegül ben kuyumcudayım.
Bence de değil.
Gelin dedim. Altınları dedim satıyorum. Neden anne de araba alacağım kızım size dedim. Ben araba baktım dedim.
Şimdi çok yumuşacık anlatıyorsun.
Hiç öyle değil.
Sanki böyle pazara gitmiş de elmaları almış da
Evet.
Evet, evet.
gibi. Bak şimdi sen dinle, diğer gelinlere sorayım. Eğer onların başına gelse ne hissederlerdi? Tuğba mesela.
Asla böyle bir şeye izin vermem. Gidiyor da size araba aldım. Arabanın modeline de mi sen karar verdin? Ayrıca zinet geline takıldıktan sonra gelinindir. Ne sizi ilgilendirir, ne kocasını ilgilendirir bana göre. Benim zinetlerim mesela araba alacaktım ya. Onlar benim zinetlerimdi. Kimse bana karışamaz. Da karıştı o başka da. Asla yani hiç asla nasıl alır ben şoktayım.
Evet Tuğba'cığım, normal şartlarda bizde de öyle.
Ve sen
Geline takılan her şey hangi taraftan gelirse gelsin gelinindir.
gelinindir. Gelinin.
Ayşegül, senin ailen Peki nasıl bir tepki verdi?
Yok, ailem evlendikten sonra aile içimdeki olan muhabbetlere asla karışıp öyle bir hani mikser bir aile
Savunmazlar seni.
Aslında çok güzel bir ailesiniz bence ya.
değiller yani. Evet, evet öyleyiz çok şükür.
Böyle evet.
Nursel Hanım zaten arabaların şeyini de alacaklarını şu markayı ben istedim. Çünkü ben öbür gelinlerimin de arabaları var.
Aa.
Oğullarım da bizde hepsinde ikişer tane araba gelinlerin. Onun için bunda da bir tane var, kayınvalidesi kullanıyor. Ayşegül kalıyor. Dedim neden benim öbür gelinlerin ikişer tane araba var, oğlum ayrı, gelinlerim ayrı, Ayşegül'ün olmasın dedim.
E sen alsaydın?
Bu fikirle gittim.
Ayşegül sana 55 tane bilezik mi takılmış?
Evet.
Esra kulağıma söylüyor.
Boynuna kadar. Evet. Boynuna kadar.
Evet.
Fotoğrafı da varmış. Bir yandan ver.
Evet.
Ah bak. Yarı olmuş bilezikten değil mi kolların?
Evet, evet.
Aynen.
Evet.
Yetmemiş boynuna takmışlar Nursel Hanım.
Allah Allah maşallah.
Ellerim yara olmuştu.
Altın takmaktan ha, bilezik takmaktan
Çıkarttıklarım da var orada.
Şuraya bak.
Aynen.
yarı oldu.
Çıkarttıklarım da var ama orada.
Oo, oh maşallah.
Kalın kalın bir de yani ince de hediyelik de değil.
Nursel Hanım daha orada bizim torbaların içinde olan altınlarımız da var. Çünkü takamadık.
Bekar oğlun var mı senin?
Benim mi?
He?
Yok.
Nursel Hanım şansınıza hepsi evli.
<laughs>
Görüyor musun sen?
Evet.
Elif, altınlar senin. Bak buraya kadar takılmış.
Evet.
Düşünsene almış gitmiş bozdurmuş.
Yok hiç onu tasvip etmedim.
Olmaz.
Bir de komik bir şey anlatıyor gibi gülüyorsun Esengül teyze. Diyorsun ki balayına gittiler, 40 gün sonra sürpriz yapmak istedim. Sürpriz yaparsan kendi paranla yaparsın, o sürpriz olur.
Aynen öyle.
Ama bana ait bir şeyle bana sürpriz yapamazsın.
Evet.
Hele ki benim haberim olmadan hiç yapamazsın.
Değil mi?
İnanın ben var ya, yani Ayşegül'ü takdir ediyorum bu konuda. Sessiz kalıp kabuğuna çekilmiş. Asla sessiz kalmazdım.
Ben de kabul etmem.
Kayınvalideme söyleyemiyorsam bile eşimin fitil fitil burnundan getirirdim. Bir şekilde o altınları alırdım yani.
Getirirdim.
Nursel Hanım konuşabilir miyim burada?
Konuş aşkım.
Elif Hanım, ben hem köyde memleket damasıyla düğün yaptık biz, hem kına gecesi, hem düğün,
E
Takıların hepsini sen mi taktın?
hem sade biz tabii ben kendi tarafımdan, benim tarafımdan 5 tane ben taktım, 15 tane kayınvalidesi taktı.
Saydın. Heh. Geri almışsın zaten.
tamam, geri aldım.
Onun için ben almadım ki, onu
Gösteriş için takmış.
Bunlar kuyumcudan ödünç
araba aldım.
Esengül Sultanım, mesela erkek tarafının taktığı takıları mı sadece aldın?
almış gibi.
Onun
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hepsini.
Hepsi.
Ben hepsini aldım.
Ya hepsi emanetti ona yani.
Ben de emanetti.
Evet.
Benim gelinlerim de bana
Emanete hıyanet.
Ay o kadar da tatlısın ki böyle sanki çok yumuşak bir şey olmuş gibi ama ya bayağı el koymuş.
emanet bırakır. Ama Nursel Hanım bizde bunlar hoş karşılanır. Ben büyük insanım.
Ya bizim bizde altına çok düşüldüğü için hani
Düşülüyorsa neden bozuyorsunuz? Taksana öyleyse. Düşülüyorsa tak.
Melike, Melike senin altınlarını alsaydı.
tamam taktık zaten.
Yani benim altınlarımı zaten <laughs> alamaz. Yani öyle bir dünya yok. Alacak olsa kendi anneme verirdim.
Zaten yok diyormuş.
Aa.
Ay evet, çok fena.
Aa.
Şimdi evet bir de böyle bir şey söylüyorsun. İlla ki hani vereceksem de kendi anneme veririm.
Tabii ki.
O da yanlış.
Niye? Yan yanasınız.
Daha çok güveniyorum. En azından kendi annem arkamdan iş çevirmez.
Allah Allah ya.
Kayınvalideye güvenmeyenler bunlar.
Öyle olur mu canım?
Ya ama biraz kayınvalide de ona güvenmiyor.
Çünkü kayınvalidelerde bitiyor. Ama kayınvalideler de yani güvenilecek bir kayınvalide değil.
Aa, Çiğdem abla.
Evet bak vermişsin.
Aa, gerçi sana evet, sen iyi bir
Vermişsin gitmiş.
Bu farklı bir olay.
kayınvalidesin. Bizi bu olaydan evet sana kıyas evet haklısın.
Aynı anda konuşmayın.
Güvenilecek kayınvalideler değil.
Yok yani ben de güvenip vermem öyle bir kayınvalideye.
Kime kıyasla? Çiğdem Hanım'a?
Çiğdem Hanım harika bir kayınvalide.
Evet.
Aa!
O
Evet.
Şimdi şöyle bir şey, güvenmem ne demek Melike?
yapmaz onu.
Çünkü bir güven konusu bir söz
Evet.
Evet, güvenmem ne demek?
konusu oldu. Melike güvenmem dedi. Bu yapılan hani şeylere karşı bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Bir emanet edilmiş.
Hemen açıklamasını
Bir
Emanetlik var.
yapacağım.
emanet edilmiş.
Hemen yapıyorum.
Ben emanete ihanet edecek bir kadın değilim. Bu bir. Eğer böyle bir şey yapmış olsaydım, ilk torunum dünyaya geldiğinde bana komşularım, ki bunun haberi bile olmadı, benim elime verdiler takıları.
Aa.
Evet elime. Ve ben ne yaptım Melike? Bu falanca arkadaşımdan, bu bilmem kimden ve bazı düşünüyor, anne şu falan taktı mı?
Hepsini verdi.
Anneciğim çeyrek takmış diye, işte şu şunu takmış diye. Madem güvenilir, güvenmiyorsun o zaman ben onları da alırdım. Bunları sana veren kim?
Anlatıyorum bak.
Veren kim? Ha, bir de şöyle bir şey var. O altınlar zaten onun, ben tenezzül etmem.
Evet.
İstediğine de verir.
Neden güvenmiyorsun?
Ama güvenmemek dediği
Söyleyeceğim.
Dur bakalım, dur bakalım.
zaman...
Neden güvenmem?
Neden?
Yani biz 4 sene boyunca kendi evinde, onların evinde oturmuşuz. Benim eşimden arkamdan iş çevirmiş, ev
He.
Ay.
almış. Belki de benim altınlarımla kendine gene bir ev alacaktı.
Doğru.
Belki de hani belki bak kötü bir amaçla almış ya da almamış olmayabilirdi. Hani öyle bir şey olsaydı, benim altınlarımı vermiş olsaydım belki gene ev alacaktı. Kendi oturacaktı. Belki bize oturtacaktı. Gene bize yatırım yapacaktı. Ama arkamdan iş çevirmesi olmuyor.
Ama sizin aranızda şu an çok ciddi bir güven sorunu oluştu
Olmuyor. Onun
Evet ama
ya.
için ben vermezdim yani.
ya bu çok farklı bir şey. Yani para, altın para, şu bu, yani bu çok farklı bir şey.
Ya
Ben bunu kabul edemem yani.
Hani paranın yüzü
normal şart.
Güvenmemek ne demek ya?
sıcaktı? Hani paranın yüzü sıcaktı Şahiste teyze, ne oldu? O da sana sıcak gelecekti de belki bir şey yapacaktın. Kız haklı yani.
Artık bunlar büyümüş, yetişkin olmuş, karı koca olmuşlar.
Evet.
Birazcık böyle büyükler sanki fazla mı müdahale ediyor?
Nursel Hanım, şimdi ben binada, apartmanda büyük olduğum için benim oğullarım da, en büyük oğlum 47 yaşında olduğu halde bana danışmadan, sor Ayşegül'e,
Hı.
Evet, biz büyüğe saygı gösteriyoruz ve değer veriyoruz.
danışmadan bana hiçbir şey yapmaz. 47 yaşında oğlum, evli, ayrı barklı ama illaki gelir, anneciğim ben şunu yapacağım, yapayım mı, müsait uygun görüyor musun?
Atıyorum Esengül Sultanım yeni bir telefon almak istese de sana mı soruyorlar?
Evet. Evet Nursel Hanım.
Hii,
Aa.
Evet.
Evet,
gerçekten mi?
Evet.
ne var bunda?
Evet.
Yok artık.
Yani şimdi ben bu izin almak değildir arkadaşlar. Sonuçta onlar yaşlı ve onlara bir şey sorulduğunda mutlu oluyorlar.
Evet.
Telefon ya.
Yani
Evet.
Telefonun markasını modelini mi bilecek?
pardon, şimdi telefon Alırken ona sorduğumuzda al veya alma dediğinde o aslında onun gönlünü yapmış oluyorsun yani. İlla ondan izin istemek değil bu bence. Fikrini almak, yani illa ona göre hareket etmiyorsun ki, sadece hani yaşlıların gönlü olsun kafasındayım ben şahsen.
Çok taze evli, çok pişman olacak. Bu kadar ailesine soktuğu için.
Nursel Hanım hayır hiç de pişman olmayacak.
Yok yok.
Pişman olacak.
Hiç de pişman olmayacak.
Pişman olmaz. Onların adeti belli. Herkes memnun.
Ben de bir şey aldığımda gelinlerime, oğullarıma sormadan asla almam.
Evet. Evet.